Tolgan kardeşimizin devasa Suburban'ı, hem de Stillen Edition. Üzerinde normalde Supercharger'la çıkmış. Ama bir şekilde Supercharger'ı ilerleyen yıllar içerisinde kaybedivermişler. Kendisi yeniden temin edip monte etmeye çalışıyor. İnşallah yapar. Ondan sonra bununla layığınca bir test sürüşü gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun da arkasında ambulans tipi kapıları var. İki yana doğru açılıyor. Bu da güzel bir donanım. E, o zaman Suburban'la bir ufak da tur atmayalım mı ya? Hazır sahibi de davet etmişken sokak inliyor maşallah. Şimdi bu Supercharger'da hele bir yerine gelsin, bir vınlamaya başlasın. İyice güzel olur. Evet, şimdi içine bir şöyle tırmanalım bu arkadaşın. Evet, koldan otomatik.
Parklarımızı açalım. Evet.
Bütün bu tavan gözlerimiz de faal.
Hı hı.
Hepsi mevcut. Genelde bunlar kırılmış oluyor. Burada arka klimamız var değil mi?
Evet, oradan arka klimayı, ortadan da en arka klimayı.
Ya çünkü bunlar Tahoe'lar gibi değil. Bunlar da tabii üç koltuk sırası olduğu için üç sırada klima var.
Evet. Aynen öyle.
Salon salamanje. İkimiz de çok minik arkadaşlarız ama bu minik olduğumuz halde baksana birbirimize de oldukça uzak oturabiliyoruz yani.
<laughs> Evet. Evet. Mesela bu kısım yine orta kısım e, Stillen pakette e, olan bir e, göğüsmüş. E, yani orta konsolmuş.
Evet, bu maunlar var üzerinde ama tabii bunun revizyonlarını da sen sonra yaptıracaksın herhalde.
Hı hı. Direksiyon maunları aynı şekilde. Kesinlikle, kesinlikle. Daha çok yeni. Daha e, altı yedi ay oldu bir arada olalı.
Evet.
E, o yüzden önceliğimizi klasiğe vermiş olduk.
Burada da var maunlar. Evet.
Şimdiden
Çünkü tek otomobili bu değil Tolga'nın.
hı hı.
Plymouth Valiant var değil mi?
E, Plymouth Belvedere modeli.
Ha, Belvedere var.
Belvedere modeli. Onun station wagonu. Şimdi onu boyatıyoruz. Umarım güzel bir iş çıkacak.
Kırmızı mı olacak?
O turuncu, Mopar turuncusu olacak.
Oo, Mopar turuncusu.
Hem, hem orange düşünüyorum.
Peki. Peki şey olacak mı? Racing Stripes olacak mı üzerinde?
Tabii, tabii mutlaka.
Yarış çizgileri de oo çok çılgın bir şey olacak o zaman o.
Mutlaka. Evet, kesinlikle. Ondan sonra da sıra Suburban'a gelecek.
Ama o biraz hearse tarzı yani. O birazcık da cenaze arabasına da benziyor.
Aynen öyle.
Öyle çok çılgın bir, belki ona böyle bir dövme mövme gibi bir şey veya özel bir sticker, bir hearse sticker'ı olabilir.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Bu şimdi üzerinde Vortec motoru olan Suburban'lardan.
Kesinlikle.
E, ve e, bunu şeyle ayırt edebilirsiniz. E, tuşla değiştirilebilir e, çekiş sistemleri var.
Evet. Hı hı.
dört çarpı dörde geçişi veya dört çarpı ikiye geçişi e, tuşla yapılıyor. Diğerlerinde yerden e, bir şeyle, Vortec öncesi modellerde, makyaj öncesi modellerde yerden bir kol vasıtasıyla oluyordu bu işler.
Evet. Yerden.
Vallahi havada gidiyoruz. En son Suburban'a bindiğimde sene iki bin on bir veya iki bin on iki idi.
Evet.
Kanada'daydım.
Oo, çok güzel.
Sevdiğim bir arkadaş grubuyla birlikte ee, bu videoyu izliyorlarsa onlara da selam olsun bu vesileyle. Ee, Toronto'dan Niagara'ya gitmiştik.
Çok güzel.
Ee, Kanada'da.
Güzel bir rota.
Keyifli bir yolculuktu. Şimdi de Ankara'da işte Söğütözü, Çukurambar bu bölgelerde gezmek nasipmiş. Ee, yani burada boşu boşuna e, Amerika'da işte orta seviye, orta üst seviye e, makam aracı olarak da e, kullanılmadığını anlıyorsunuz bunların. E, çünkü yani son derece konforlu, son derece geniş. Özellikle böyle e, askeri falan e, durumlarda da çok kullanılıyor biliyorsunuz. Buna envai çeşit e, silah ve mühimmatı da e, bunlarda taşımak e, gayet mümkün. E, salon salamanje bir araç olduğu için ve çekişi de çok iyi.
Kesinlikle.
Yani e, bir, e, bir, bir yapıştıralım mı? Bir, bir görelim yani.
Tabii tabii.
Bak.
Şurada hemen ışıktan önce yapıştıralım.
Ha.
Bir de şöyle bir hikayesi var Suburban'ın.
Evet.
Siz de bilirsiniz. E, Hollywood e, Wall of Fame'de e, o Hollywood yıldızlarının e, yıldızlarının olduğu o sokakta e, ilk kez bir araba markasının yıldızı var. O da Chevy Suburban. E, çok uzun yıllardır üretilen bir araç ve tabii ki biliyorsunuz e, F B I e, araçları daha çok filmlerde kullanıyor.
Evet, agentların, agentların çok kullandığı bir araç.
Biz de zaten burada F B I'larımızı o yüzden koyduk.
Evet, evet.
E, dolayısıyla şu şekilde gösterelim.
Evet, ha. Evet.
Orada da sticker'ımız var camın önünde.
<laughs> Vallahi F B I ajanları gibi geziyoruz ha.
E, tam, tam bir <laughs> tam bir ajan gibi geziyoruz evet Ankara'da. O yüzden
Federaller, aynasızlar, şu anda Ankara yollarındayız.
<laughs> evet. Ee, yaklaşık bin dokuz yüz altmış yılından itibaren her sene e, mutlaka en az bir filmde kullanılmış bu araçlar. Dolayısıyla artık çok kült bir marka haline geldiği için de e, direkt olarak böyle bir yıldız koyma olayına gitmişler. Benim çok hoşuma gitmişti bunu öğrendiğimde.
Evet. Yani Hollywood filmlerinin, e, blockbuster filmlerin olmazsa olmazlarından bir araç içerisindeyiz.
Evet.
E, ve e, hakikaten sesiyle olsun, genişliğiyle olsun. Bak şu anda yokuş çıkıyoruz. Ben arka koltuğa e, doğru şu anda yapışmış durumdayım. Ki üzerinde aslında e, dört yüz elli dört sitlik yani yedi nokta dört litrelik bir e, büyük blok e, motor opsiyonu bulunmuyor.
beş nokta yedi litrelik e, entry level e, motor var.
Evet.
üç yüz elli kübik inçlik. E, ama bu bile gayet güzel götürüyor maşallah.
Kesinlikle. Çok keyifli.
E, hele bir de bunun supercharger'ı da aktif hale geldikten sonra e, bunu nasıl tutarız bilmiyorum yani. Bu bambaşka bir şey olur.
Umarım ya, en büyük hedefim şu an bu araç için o orijinal hani Stillen haline direkt olarak çevirebilmek. E, En kısa sürede de başarabileceğimi umuyorum diyelim.
Başarılar diliyorum.
Birazcık zor bizim ülkemizde ama
Evet, inşallah. İnşallah ama olsun. Ee, iyi ki e, senin gibi, e, iyi ki bizler gibi ve bizim gurme takipçilerimiz gibi e, petrol kafalı Mohikanlar var ki işte bu e, otomobil kültürü de bu ülkede e, devam ediyor, yok olmuyor.
<laughs> evet. Aynen öyle. Teşekkür ediyorum.
E, Riders Brothers grubunun da e, ortak e, tutkumuz olan e, bu bugün e, hoodiesini giydik. Onu da e, paylaşmış olalım. Tolgan kardeşimiz de bu grubun yönetiminde e, bir e, büyük işlere imza atan değerli bir kardeşimiz. Canavar canavar maşallah. Çok çok hoş. Selam. Arka süspansiyonları makaslı olan, yani sabit aksa sahip bir araç için son derece konforlu. Yani buna bir de bir kaliteli güzel bir air uygulamasıyla iyice çılgın bir şey haline gelebileceğini düşünüyorum. Çok karakteristik bir ön tasarımı var. Bu ta K beş Blazer'lardan beri gelen böyle bir devasa panjur. Bu kasaya özgü iki katlı ortadan bölünmüş dikdörtgen farlar çok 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 hoşuma giden detaylar. Bunlara bu şapkaları, cap'leri çok takıyorlar. Böyle eski Amerikan tırlarına benzetiyorlar. Ben çok cap taraftarı değilim veya şu şeyleri yan e, kapıların üzerinde bulunan bu rüzgarlıkların çok taraftarı değilim ama o da meraklısının sevdiği detaylar.
Bunu böyle tamamen murdered siyah yapılabilir. Custom böyle bir mesh grill yapılabilir. Bununla apayrı bir seviyeye çıkabilir. Bence belki jantları biraz büyütmek, biraz daha zenci işi, daha büyük lastiklerle Supercharger geldiğinde iyice böyle tam bir e, katil bir makine oluşturulabilir yani. Müthiş bir şey olur. E, bu çekimi yaptığımız için çok teşekkürler Tolgan.
Rica ederiz. Ben teşekkür ediyorum.
E, sana nice yıllar boyunca keyifli sürüşler diliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Selamlar, sevgiler değerli gurmeler. Bir başka klasikle, bir başka keyifli sürüşte görüşmek dileğiyle.